Ders çalışarak insan hayatı değişir mi? Biraz bunu konuşalım arkadaşlar. Sürekli YKS anlatıyorum size. <clears throat> Çevremde olan birkaç örnek vereceğim size. En başında ben kendime örnek vereyim. Benim babam manav dükkanı vardı. İşte gençliğinde hep pazarlarda pazarcılık yapmış. İşte bir manav dükkanımız vardı. İşte manavcılık bilenler bilir. Hani 3'te falan kalkıyor. Kimi zaman 3.30'da kalkıp hale gidiliyor. Ondan sonra mal geliyor, mal diziliyor. Ezi çürüğü falan atılıyor. Kilo kilo onu satıyorsun. Kışın soğukta durmak zorundasın tezgahın önünde. Yazın sıcağın önünde durman lazım. İşte sürekli bir yani yaş eşya, hani kuru eşya değil ki bozulma ihtimali az olsun. Sürekli bir eşelemen lazım. Sürekli bir temizlemen lazım. Hele özellikle küçükken hatırlıyorum. Babam yeşillik getirirdi. Tabii biraz bizim şeyimizi de o çocukluğumuzu da kırmak istiyordu. Yeşilliği getirdi mesela, soğuk suyun içine bir böyle bir leğenin içine koyardı. Özellikle şeyler vardı. Bu ıspanak. Ispanaklar gelirken çok çamurlu geliyordu. Köklere böyle suya koyman lazımdı temiz olması için. Koyuyorduk o suyun, soğuk suyun içine, böyle buz gibi su. İşte temizliyorduk yeşillikleri. Ne bileyim hani zor şeylerdi. Sürekli dükkanın önünü süpürüyorsun, temizliyorsun. İşte her gelen müşteriyle ilgilenmek gibi bir durumun var. Yani bugün mesela ben okul okumasaydım, ders çalışmasaydım yani bir manavın önündeydim ya da bir tablanın önündeydim. Yani babam da çok öyle bize güvenen bir adam da değildi ki bize bir dükkan açsın falan filan. Hatta ben şey demiştim hani o liseden mezun oldum. Baba işte bize bir halde bize bir dükkan aç işte çalışalım falan. Babam da şey demiş, sizin işiniz değil, siz yapamazsınız falan. Ondan sonra işte ders çalışmak gibi bir ortamın içine düştüm. O zaman daha önce abimin KPSS adına gittiği bir dershaneye yazılmıştım. Şunu fark etmiştim. Hani ders çalışırken bir şeyler anlayabiliyorum. Bu şekilde hani sürecim beni tıp fakültesine kadar uzattı. Hani tabii ki bu süreçte beni takip edenler biliyor. E, işte özelde diş hekimliği kazandım, bir hataydı. Hani imkanım yoktu, gidemeyeceğimi biliyordum. Ama işte ailem, çevrem biz yollayabiliriz falan dedi. Sonra iş ciddiye binince kazanınca kimse şey yapamadı. Destek olamadı. Sonrası işte eczacılık kazandım. Tabii 69 küsür OVP ile mezun olmuştum.
Bu şekilde hani eczacılık kazandım, yine tatmin olmadım. Yine cerrahi istiyordum. Sonra 3. sınıfta depremin de bir etkisi de vardı. Hani psikolojik olarak hayatın artık anlamını sorguluyordum. Hayatımızın düşündüğümüz gibi bizim elimizde olmadığını, elimizde olan şeyleri değerlendirmemiz gerektiğini anladım. İşte 3. sınıfta ders çalışmaya başladım tekrar YKS. Şu an tıp fakültesindeyim. Yani bunu bilmeyenler için söylüyorum tabii bunu. Bu şekilde tıp fakültesindeyim arkadaşlar. Sınıf arkadaşlarımız var. Kimisi dededen beri doktorlar. Yani adam bahsediyor, adamın dedesi cerrahmış, babası cerrahmış. Ya babası bir yerde müdürdür, sorumludur. Yani tıp anlamında söylüyorum. Bu şekilde ders çalışmam beni o insanlarla eşit ortamda eğitim almaya imkan veriyor. Yani ders çalışmayı sadece bir başarı olarak algılamayın arkadaşlar. Yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır ya. İşte temelde beslenme, barınma falan gibi şeyler vardır. Ne yazık ki ülkemizin çoğu kesimi Maslow'un hiyerarşik düzeninin birkaç basamak üstüne çıkamıyor. Yani ne yapıyorsun? İşte işe gidiyorsun, çalışıyorsun, maaş alıyorsun, belki evini geçindiriyorsun. O şekilde devam ediyor. Ders çalışarak aslında o hiyerarşinin 3-5 basamak üstüne çıkmaya çalışıyorsun. Yani bugün normal bir manav dükkanında çalışan bir gençle tıp fakültesinde okuyan bir genç arasında gelecek anlamda bir düşünün ne kadar fark olabiliyor. Yani bunu sağlayan da yani ne bir maddi bir şey, sadece çalışmak, ders çalışmak, oturup ders çalışmak. Hani bunu da ya abi eskiden özel ders alınıyordu şu bu, artık ona da gerek yok arkadaşlar. YouTube'da her şeyi en iyi şekilde anlatan hocalar var. Hani bazı alanlarda olmasa da YKS anlamında çoğu şey var arkadaşlar. Yani ben zaten YouTube'da hazırlandım. Kendi başınıza emek vererek hayatınızı çok iyi bir noktaya getirebilirsiniz. Bunu dediğim gibi sadece sınavda bir sıralama olarak düşünmeyin arkadaşlar. Yani ben bazen düşünüyorum vallahi, hani düşünce yapım çok öyle değişiyor ki bazı kısımlarda. Mesela eskiden derdim ki ya zenginler mesela niye şoför şey yapıyor işte, anlamsız gelirdi. Yani araba kullanmak zevkli gelirdi. Sonra işte tıp fakültesinin yoğunluğu falan şunu fark ettim. İşte o kadar yoruluyorlar ki ya da işleri o kadar yoğun ki araba kullanmaya vakit vermek istemiyorlar. Ondan dolayı işte şoför tutuyorlar, temizlikçi tutuyorlar. Yani insanın gerçekten bakış açısı da bu süreçte değişiyor. Bir diğer örnek vereyim. Hani kendimi geçtim. Ben eczacılıktayken 2021 yılında bir sınıf arkadaşım vardı.
Alim Çağrı Akarsu. Hani beni büyük ihtimal izlemiyordur ama yine de selam olsun buradan ona. Biz birinci sınıfken o normalde ikinci sınıf olması gerekiyor. Sınıfta kalmıştı. İşte pandemi döneminde online eğitim olmuş. O da işte benim gibi sürekli içinde tıp fakültesi sevgisi kalınca ya ben online oldu, ben YKS çalışayım demiş. Girmiş sınava, yine çok ucu ucuna kaçırmış tıpı. Biz birinci sınıftan o ikinci sınıftı. Bazı derslere geliyordu, bazılara gelmiyordu. Tekrar hazırlanıyordu YKS'ye. Çağrı çok iyi bir sıralama yaptı o zaman. Hani 5000 miydi neydi, o kadar bir sıralama yaptı. Hatta onun da OBP'si çok düşüktü. 70 miydi, 74 müydü? Hatta hala görüşürüm yani. Öyle çok samimi bir arkadaşım. Hadi şunu söyleyeyim size. Erzurum'da ben ders çalışmak için gittiğimde hani Erzurum'da okuyordum eczacılığı. 3. sınıfta bırakmaya karar verdiğimde ev tutarken bana bayağı bir yardımcı olmuştu. Hatta ben istemeden bana kefil falan da olmuştu emlakçıya karşı. Çünkü yani yerel insanlar yerel kefil falan istiyorlar. Yani Allah ondan razı olsun. O kazandı arkadaşlar. Hani o zaten Erzurumluydu diye Erzurum tıbbı yazdı. Erzurum tıbba geçti. Şu an Erzurum tıpta okuyor. O da mesela benim gibiydi. Yani hatta hani bizim gibiydi. Çoğunluğumuz gibiydi. Öyle ne bir kolej görmüş ne bir özel ders görmüş. Kendi imkanlarıyla YouTube'da hazırlandı. Yine kazandı. Yani çevremde var mesela bir arkadaşım vardı. Arkadaşımın abisi ama onunla da arkadaş gibiydik. İşte sanayide motor ustasıydı. Olmuyor dedi, şu bu dedi. Hatta o sürecine ben de şahit oldum. Geçen yıldı. İşte adam gidiyor sabahtan 4'e 5'e kadar sanayide çalışıyor. Ondan sonra dershaneye gidiyordu. İşte 3-5 saat ders çalışmaya. 2 saat de olsa kirli elbiseleriyle, yağlı elbiseleriyle gidiyordu. Çalışma salonunda ders çalışıyordu. Atandı, memur oldu. Şimdi Ankara'da bir sanırım şeydi, maliyede şoför oldu. Atandı, memur oldu. Rahat etti. Mesela belki motor ustalığının kazancı daha fazla. Ama o şunu seçti. Hani temel şeylerim olsun. En azından çoluk çocuğuma zaman ayırabileyim. Ne bileyim. Hayatımı güzel bir şekilde yaşayabileyim. Onu seçti. Bak bir sınava oturup çalışmış. O adam ona emek vermiş. Hayatı başka yere gitmiş. Yani bunun gibi size bir sürü örnek verebilirim arkadaşlar. Hani mesela abimden örnek vereyim. Abim de sosyal bilgiler öğretmenliği okudu Diyarbakır'da. Bitirdi, geldi. O süreç KPSS'ye giriyordu falan.
İki kere falan böyle çok ucu ucuna kaçırdı. Ondan da şundan dolayı kaçırdı. Normalde sıralamadaydı. Mülakata gitti. Mülakatta işte puanı düştü. Bu şekilde mülakatta elendi. Sonra en son tekrar gitti, girdi. Galiba 6. sınav mıydı ne kazanabildi. Çünkü onlarda şöyle bir şey var. Sosyal bilgiler ataması çok az olan bir yer. Yılda 200-300 kişi alıyorlar. İşte binlerce mezun var. Bunun arasında 200-300'e girebilmek gerçekten zor. Onun için hani YKS bu anlamda daha KPSS'den daha vicdanlı. Hani mülakattan elenme gibi bir durum söz konusu olmuyor. Ya da en azından kontenjanları 3 aşağı 5 yukarı belli. Bunun için arkadaşlar yani ders çalışmaya sadece bir akademik anlamda bakmayın. Hani bir bilgi öğreniyormuş gibi bakmayın. Sizin hayatınızın şekli değişiyor. Hani ben diyorum abim diyorum. Abim mesela benim belki eğitim hayatımın önünün açılmasına sebeplerinden en büyüğü de abimdir. Tabii ki ben çalışıyorum ama şöyle bir şey oluyor. Ya o üniversiteye gitti, işte okul okuyor falan. Ailede bir şey oldu. Hani okul okumak bir anda bir önemsendi. Tabii onun KPSS atanma sürecinin zorluğunu ailem görünce de şey yapmadılar. Hani benim eczacılıktan tıp fakültesine geçme konusunda bir şey demediler yani. Yani hayatınızda böyle şahit olduğunuz belki bir sürü olay vardır arkadaşlar. Bunun için lütfen ders çalışmaya sadece ders çalışmak olarak bakmayın. Yani belki şey desem hani gelecekte çocuklarınızın hayatı iyileşsin falan diye diyebilirim ama sizin hayatınız iyileşsin arkadaşlar. Yani muhatap olduğunuz insan kalitesi artıyor. Ne bileyim hayatınıza ihtiyacınız olan şeylerin daha kalitelisini almaya çalışıyorsunuz. Geleceğe daha umutla bakıyorsunuz. Daha zor. Bak tıp fakültesi çok daha zor. Yani eczacılıktan çalışıyorduk işte. Son bir hafta kala sınavlara çalışıyorduk, geçiyorduk. Tıp fakültesi öyle değil. Hani düzenli bir çalışma istiyor. Ama emin olun daha zevkli bence. Ve daha bir dolu dolu geçiyormuş gibi geliyor insana. Bunun için lütfen hani ders çalışmaya sadece ders çalışma olarak bakmayın. Siz hayatınızı kazanmaya çalışıyorsunuz bu süreçte. Sadece sınav değil. Hani şey derler hani YKS'ye çok büyük bir anlam yüklemeyin. Ben YKS'ye anlam yükleyin demiyorum aslında. YKS'nin size getireceklerini anlam yükleyin arkadaşlar. Öyle kuru kuru da <clears throat> ben bir hedef koyayım işte sürekli hedefinizi takip edin de demiyorum. Çalışın sadece arkadaşlar. Emek verin. Yani bugün ben ne yaptım? Bugün YKS adına ne yapmaya çalışıyorum? Yarın ne yapacağım? Bunları düşünmek, emek vermek emin olun çok çok daha verimli oluyor. Ben çok plan yapan bir adam değilim. Yani YKS sürecinde de çok planlarıma uyan bir insan da değildim.
Plan yapmıyordum da genelde arkadaşlar. Yapacaklarımı düşünüyordum sadece. Yani saat saat program yapmak yerine o gün çalışacağım şeyi bir gün önceden kafamda düşünüyordum. İşte atıyorum kimyasal dengeyi çalışacağım. Kaç videosu var, kaç videosu var diye göz atıyordum. Bakıyordum, diyordum ha yarın bu biter inşallah. İşte sıkılmayayım diye yarına bir ders daha atıyordum. Kimyayla işte atıyorum matematiği devam ettiriyordum. Bu şekilde götürüyordum. Yani ben bu süreçte çoğu şeyi videolarda anlatıyorum. Tekrar tekrar anlatıyorum. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Yani zaten çok bir bilgiye ihtiyacımız yok. Bilgileri düzenli bir şekilde, iştahlı bir şekilde yapmak önemli. Bunun için lütfen çalışmaya devam edin. Hani biliyorum zor bir süreç. Hani böyle anlatmak şey gelebiliyor. Hatta dün de bir tane İtalya'dan arkadaşımla konuşuyordum. O da burada çok imkan bulamadı diye İtalya'ya kaçak gitti. Sonra işte uğraştı uğraştı kaç senedir oturum falan aldı. Bir kız arkadaşı var falan, tanıştırdı bizi. Tabii o süreçte biraz benden bahsediyor. Ona çeviri yapıyor falan. Arkadaşım şey dedi işte eczacılık okuyordu, şey diş kazandı gidemedi falan. Sonra eczacılık, sonra işte şundan tıpta okuyor. Yani kız mesela şok oldu orada. Yani ne diyeceğini şaşırdı. Yani bazı hikayeler vardır arkadaşlar. İnsan kendi yaşamayınca inanmıyor. Yani ben de kendi hikayemi ona benzetiyorum. Siz de kendi hikayenizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, çalışarak elde ettiğiniz şeye herkes saygı duyar. Yani bu şey değildir. Hani sıfırdan mesela çalışıp maddi anlamda bir gelir elde eden, bir ticaret yapan adama herkes saygı duyar. Ama işte sayısal lotodan çıkana kim saygı duyacak ki? Şans der geçerler. Onun için hayatınızın güzelliklerine kendinize çekebilmeniz için emek vermeniz gerekiyor. O işe baş koymanız gerekiyor. Yani ben bazen izliyorum böyle şey olsun diye, yani insanların hayat hikayesini falan. Ya insanlar çoğu şundan bahsetmiyor. Ya emek vermenin acısından bahsetmiyor. Ya ben emek veriyorum ama bu süreç zor oluyor. Yani vloglarda, storylerde gördüğün gibi işte arkadaşlar günde 9 saat çalışıyorum. Orada mutlu mutlu ders çalışmak gibi olmuyor süreç. Tabii ki acı olacak. Bilmediğin şeyi öğreniyorsun. Yani ben oturup şimdi hayatımda kaç kere kalbin anatomisini gördüm. Kalbin işte fizyolojik, patolojik süreçlerini gördüm, okudum. Zor tabii ki bunların öğrenmesi zor olacak. Çünkü benim yoldan geçen bir adamdan farkım olması lazım. Ben çoğu zaman gerçekten öyle düşünüyorum. Ya diyorum ki ya bu yoldan geçen adamla ne farkım bana? Birinin bana Tıp okuyor demesi ya da doktor olacak demesiyle benim o adamla arasındaki farkım ne? Bunu düşünüyorum. Demek ki benim bilgi yüklenmem lazım. Oturup emek vermeye çalışıyorum. Siz de bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani kolay yol aramaktansa doğru yolda bir şekilde oturup emek vermek bence hem psikolojik olarak da çok rahatlatıyor insanı. Ya sürekli kısa yol aramak, sürekli kaçmaya çalışmak ya çok bunaltıcıdır. Hani düşünün, bir hapishanedesiniz, sürekli kaçmayı düşünüyorsunuz. Yani hayat size zehir olur. Ama oturup o şeye diyeceksin ki kardeşim bu geldi benim başıma, ben bunu yapacağım. Yapmama gibi bir seçeneğim var mı? Var. Yani yapmasam hayatım çok da iyi bir yere gelmeyecek belki. Belki gelebilir. Önemli değil. Ama bildiğim yol bu. Görünen yol bu. Oturup emek vereyim. Bu sürece böyle bakmanız lazım arkadaşlar. Yani bugün böyle bir video çekmek istedim. Hani hayatında zorluk çekmiş çoğu insan beni anlayacaktır. Tabii ki süreç zor oluyor. Süreç zor oldukça da gerçekten başarınız kıymetli oluyor arkadaşlar. Ben Muhammed Akbaş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.